Ee, merhaba GoldBlack izleyicilerim. Yakında iPhone altı Plus, tam emin olmasam da yakında onun kutu açılımını sizlere sunacağım. Şu anda çektiğim telefon Samsung Galaxy S dört, P S P, P S P, bunların hepsini göstereceğim. iPhone dört ve şöyle tutayım. Ve çekmecede kimsenin kullanmadığı S üç orijinal tabii ki de. Kimse kullanmıyor şu an. Şarjı bitmiş, o da bataryası çıkık. Dediğim gibi yakında iPhone altı Plus ve iPhone altı veya iki tane iPhone altı Plus olabilir. Bunların hepsinin kutu açılımını, karşılaştırmasını yapacağım. Ve bu sefer karşılaştırmamda S dördü de koyacağım ki kamerama kamerayla çekmeyi düşünüyorum. Olmazsa direkt S dört ile çekerim. Karşılaştırmaları iPhone dört üzeri veya S dört ile yapabilirim. Şey, S üç ile pardon. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.